Herkese İstanbul Havalimanı'ndan merhabalar. Yeni bir macera, yeni bir gezi. Afrika'ya gidiyoruz. Mauritius'a veya Mauritius. Farklı farklı söylenişleri var ama ben Mauritius diyeceğim. Küçük bir ada ülkesi. Hint Okyanusu'nda. Geçen sene bu zamanlar Seyşeller'e gitmiştim. Mauritius da biraz orayı çağrıştırıyor benim için. Tabii detaylı bilgiler vereceğim. Uçuşumuza bir saat kaldı. dokuz saat kadar sürüyor. Türk Hava Yolları ile uçuyoruz. Direkt uçuş. Ee, şu an gece bir çeyrek. ikide biniyoruz. Yani kalkış ikide. on iki gibi de Mauritius'a varıyoruz. Arada bir saatlikte zaman farkı var. Uçuşla alakalı deneyimlerimi sonra aktarırım. Bu arada Mauritius'a bir vize yok. Vizesiz gidebiliyoruz. Ancak gitmeden önce bir form doldurmanız gerekiyor. Çok basit bir form. Ee, onu atlamazsınız. Onun haricinde vize veya herhangi başka bir e, bahsedeceğim süreç yok. Uçak biletleri biraz pahalı yalnız. Türk Hava Yolları sadece direkt uçuyor. Onun haricinde Etiyopya Hava Yolları var. Emirates var. Dubai aktarmalı gidiyor. Yani genelde biletler sekiz yüz dokuz yüz dolara bulursanız iyi. bin doların üzerinde oluyor. Ben şansıma tabii takip ettim. Biraz uyguna yakalama fırsatım oldu ve direkt uçuş olacak. Bu macerayı da sizle birkaç bölüm halinde paylaşacağım. Uçağa geçtik. Türk Hava Yolları'nın ben bu ekran olayını çok seviyorum. Bu arada bir seçenek var. Bize böyle reklam olmasın da bir tane Lacoste çanta verdiler. İçinde işte bazı şeyler var. Çoraptı, kremdi, diş macunuydu, battaniye, yastık. Diş seviyesi ne çok iyi ne çok kötü. Yani daha iyi olmasını beklerdim ama işte geçen sene Seyşeller'e de Türk Hava Yolları ile gitmiştik. Orada pek memnun kalmamıştık. Koltukların çoğu böyle sıkıntılı çıkmıştı. Ama bu uçuşta öyle bir şey görünmüyor.
Bizde değil, arkada galiba.
Havalimanı güzel, çok büyük değil. Çıkışta hemen böyle bir sürü döviz bozdurma yerleri var. SIM kart yerleri de var. Tabii genelde şehir merkezi daha iyi oluyor ama burada da ben mesela döviz oranlarında öyle aman aman fahiş bir fark görmedim. SIM kartı da bakalım aldıktan sonra onunla alakalı da bilgi veririm size.
Bu arada pasaport kontrolü biraz yavaştı. Sonra bizi başka bir yere kaydırdılar, hızlandı. Herkese tekrardan merhabalar. Kiraladığımız araç havalimanından kaldığımız yer Mahebourg'a on beş dakikada geldik. Araç bayağı güzel. dokuz gün için tam koruma paketiyle beraber depozitosuz dört yüz euro verdik. Daha uyguna da bulabilirsiniz ama, e, aracın kalitesi, sigorta seçenekleri, korumalar değişebiliyor. Biz Ola diye bir firmadan aldık. Ödemeyi de burada yaptık. Öncesinde bir ödeme de yapmıyoruz. Kalacağımız yer de burası. İki gece. Şimdi size odaları da göstereyim. İki gece için altmış beş euro verdik. Üç arkadaş kalıyoruz. Geçen sene beni takip edenler bilir. Seyşeller'e gitmiştik aynı ekiple. Şimdi adanın biz güneybatı kısmındayız. Mahebourg. Buralar biraz daha az revaçta olan yerler. Ama havalimanına yakın bir de bazı görülecek yerler var diye biz buradan başlamak istedik. Seyşeller'de konaklama çok pahalıydı. Burada tam tersi. Havalimanında sim kartla alakalı, para bozdurmayla alakalı çok kısa bir video çektim. Ona şöyle bir ekleme yapayım. Emtel firmasını tavsiye ediyorlar. bin beş yüz rupi, o da yirmi sekiz euro. Sınırsız paket. bir euro elli iki nokta sekiz Mauritius rupisi yapıyor. Orada elli bir nokta sekizden bozuyorlardı. Öyle çok bir fark yoktu. Yani dileyenler orada da bozdurabilir ama ben geldim geleli her şeyi kartla ödüyorum. Yalnız size mesela euro ile anlaştığınızda parayı euro olarak alamıyorlar kartla ödediğinizde. Kendi yerel para birimlerinden parayı çekiyorlar. Bura benim kalacağım oda. üç tane odamız var. Açık mutfağımız var. Şöyle göstereyim. Uçuşumuz da dokuz saat sürdü. Biraz da geç çıktık. Yani koltuklar çok rahat değildi. Ben bir yetmiş altı boyundayım. Diz olayı rahatsız etti. Ama geçen seneki Seyşeller uçuşumuza göre daha iyiydi. En azından bozuk değildi. Bir de şeyi fark ettim. Covid'den sonra hava yolu firmalarının ser-, yani hizmetlerinde ciddi bir kalite düşüklüğü var. Özellikle yemeklerde. Mesela işte bizim dün menümüzde, akşam yemeği menüsünde, akşam yemeği diyorum ama saat dört gibi servis edildi. Çünkü uç-, uçak ikide, iki hatta üçe doğru ayrıldı hava, şey, İstanbul Havalimanı'ndan.
E, tek köfteyle makarna vardı. Kahvaltıda omlet veya yulaf lapası. Ya kah- ben zaten akşam, yani gece yemeğini yemedim. Sabahki kahvaltıyı da çok beğenmedim. Bu ama Türk Hava Yolları'na has bir durum değil gibi görünüyor. Başka firmalarda da bu özellikle yemek servisindeki kalite düşüklüğünü gördüm. Neyse, o kısmı atladık zaten ama ufak da olsa bir fikrimi paylaşayım dedim. Şimdi bugün pek bir şey yapmayacağız çünkü dinleneceğiz. Saat burada şu an üç buçuk. Belki bir Mahebourg merkeze hemen on dakika şu yoldan, önümüzdeki yoldan yürüyoruz. Şöyle köprü gibi bir yerden. on on beş dakika sürüyor. Oraya gideriz, bir turlarız. iki üç görülecek yer var. Yemek de yeriz. E, Mauritius bu arada çok kültürlü ve dinli bir yer. En büyük etnik grup Hintliler. Bunların büyük bir kısmı Hindu. Belli bir kısmı da Müslüman. Yani yüzde on yedi on sekiz Müslümandan bahsediliyor. Birçok cami var zaten. Hristiyanlar da var. İşte Afrika kökenliler var. Özellikle Doğu Afrika kökenliler. Çinliler var. yüzde beş falan bir Çinli nüfus var. Bir de beyaz ırk dediğimiz işte Fransız ve İngilizler var. Bunun nedeni de Mauritius eski bir Fransız ve İngiliz kolonisi. Ondan önce de Hollandalılar burada. Zaten Mauritius ismi o dönemki Hollandalı prenslerden birinin adı. Yani adayı onun onuruna, şerefine adlandırıyorlar. Sonra Fransızlar değiştiriyor. İngilizler geliyor tekrar alıyor. İsmi Mauritius olarak kalıyor. Ve Mauritius'un bu arada Hint Okyanusu'nda birçok adası var. Böyle kuzeye doğru, Seyşeller tarafına doğru, Maldivler tarafına doğru diyeyim hani. Seyşeller'i pek bilmiyorsanız. Böyle o, o, o istikamette adalar var. Yani Maldivlerin yanında değil bu arada. Hani çağrışım yapması için öyle dedim. Büyük bir alanı kapsıyor ama bizim bulunduğumuz ana ada bir uçtan bir uca herhalde elli beş altmış kilometre kadar bir mesafe var. Havalimanı en kuzeyde. Bizim bulunduğumuz yere çok yakın, on dakika. Biz böyle adanın etrafında dokuz gün boyunca dolanacağız. iki gün burada, üç gün yukarıda, iki gün işte doğuda diye böyle bir rota çizdik. Onu da sizle paylaşacağım. Bu macerayı da size elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Bu arada diğer kalacağımız yerler daha güzel. Ona biraz daha pahalı ama daha güzel. Çünkü Mahebourg'da pek seçenek yoktu. Ama yine de temiz, düzgün bir yer. Yorumları da iyiydi. E, fiyatı da iyi. Böyle bir başlangıç yapalım dedik.
Şimdi evden çıktık. Mahebourg'a doğru yürüyoruz. Yürürken de ezan sesi duyduk. Tam ezan okunma anına denk geldik. İkindi ezanı. Bana burası hem doğası hem böyle binaların şekli, sokakları, trafiğin işte tersten akmasıyla Sri Lanka havası verdi. Ee, tabii şeyde Hindistan'da bulunmadım. Sadece aktarma yaptım. Orada durum nasıl bilmiyorum ama böyle hemen bir o Hindistan, e, özür diliyorum, Sri Lanka'daki gezim aklıma geldi. Size şöyle trafiği de göstereyim. Yani şu ana kadar trafik çok aşırı kötü görünmüyor. Bir de e, yani en azından Mahebourg için konuşuyorum. Çok temiz değil, çok pis de değil. Yer yer böyle çöpler var ama hani öyle tiksindirecek bir durum yok şu an ortalıkta. Karşıda da bir bahis şeyi var da sonra başımız belaya girmesin. Bu aralar bahis mevzusundan biliyorsunuz bayağı milletin başı ağrıyor. Yani öyle ekrana bir şey denk gelirse zaten videoları izliyor yüz iki yüz kişi, başımız belaya girmesin. Ee, koloni döneminden kalma bir miras Hristiyanlık. Zaten yer yer böyle Hinduların heykellerini, sunak alanlarını, böyle adak adadıkları yerleri ve kiliseleri ve de camileri görüyorsunuz. Tabii ben burada birkaç tanesini de ziyaret edeceğim. Şimdi Mauritius'ta araç kiralamanızı tavsiye ediyorum. Yoksa böyle otobüsler var ama çok iyi olmadığı söyleniyor. Muhtemelen bunların sefer sıklığıyla alakalı. Bir de kalite de tabii öyle. Biraz eski görünüyor. Şimdi Mahebourg'da dolanırken sim kartı sordum. Havalimanı ile aynı fiyatta. Araştırmıştım daha önce zaten. O yüzden havalimanında alsanız da bir farkı yok. Yakın zamanda zamlandı. Önceden on yedi euroydu. Sonra yirmi sekize çıktı. Limitsiz internet. Bir de şimdi bir yarım saat falan dolandık. Böyle yemek yerleri gördük birkaç tane. İnsanlar böyle hafif bir şey havası bırakıyor. Hindistan sokak yemekleri. E, trafikte de çok şey değiller. Hmm. Böyle yayaya hani yol vereyim havası yok. Yani o konularda Hindistan kökenlerine bağlı kalmışlar. Şimdi Mauritius'un nüfusu bir nokta iki milyon. Afrika'nın, yani Doğu Afrika'nın bir parçası sayılıyor ama anakaradan bayağı bir uzaklıkta. Ve Afrika'da Hinduizmin ana din olduğu tek ülke. Zaten Afrika'nın diğer yerlerinde böyle aman aman bir Hindu, tamam şeyler var. İngiliz koloni döneminden kalma topluluklar var da burası kadar yoğun bir şey yok. Nüfus yok.
Bu özelliği bakımından Mauritius ayrılıyor. Tabii gelişmişlik, ekonomi olarak da Afrika'nın diğer ülkelerine göre daha iyi konumda. Zaten birçok Afrikalı, özellikle Doğu Afrikalı, işte Kenya, Uganda, Tanzanya, oralardan gelen insanlar burada özellikle hizmet sektöründe çalışıyorlar veya sağlık sektöründe. Şimdi sahil kısmına indik. Tabii biz yarın yüzmeye gideceğiz. Çok güzel plajlar var. Şimdi bir de buraya gelirken havayı da hesaba katmalısınız. Burada hava çok soğumuyor ama yağışlı sezonlar var. Yağışlı sezonda da Mauritius'a gelmek çok akıllıca bir şey değil. Yani bu plajların tadını çıkaramazsınız. Biz gelmeden havaya bakmıştık. Zaten Kasım ayı için şey deniyor böyle, buranın yaz ayı, yaz mevsiminin başlangıcı. Yağmur olsa da ev sahibine sorduk. Böyle yarım saat bir yağıyor, bir serinletiyor, sonra duruyor. Yani ona dikkat edin. Çünkü bazıları bizim mevsimlerle karıştırıyor. Öyle olunca da hayal kırıklığına uğrama durumu var. Şimdi Mahebourg sahil kısmında biraz takılacağız. Buradan sonra da belki bir şeyler yeriz. Tabii arada size yine birkaç şey gösteririm. Şu ana kadar da hani şey dedim ya size, burada çok çeşitli bir etnik nüfus var. Ama pek ona şu an Mahebourg için konuşuyorum. Şahit olamadık. Çok fazla Hint kökenli var. Çoğu Hindu. Ara ara böyle Müslümanları da görüyoruz. Daha böyle siyahi, işte Afrika kökenleri çok görmedik açıkçası. Bir de dile de şey yapayım. Burası eski bir Fransız ve İngiliz kolonisi olduğu için Fransızca ve İngilizce ana dil, daha doğrusu resmi dil. Ana dil demeyeyim de. Ana dil esasında burada Kreol denilen bir melez dil. O da Fransızca ya böyle Fransızca dil bilgisine dayalı yerel dillerin bir karışımı gibi düşünebilirsiniz. Ama havalimanında hem İngilizce hem Fransızca hem Hintçe hem Çince yazılar var. Çünkü burada dediğim gibi bir yüzde beşlik Çinli nüfus da var. Yani Hintlilerde şey var, e, dilin adını hatırlayamadım. Şimdi onu alta yazarım. Belli bir kısım o dili de konuşuyor. Hindistan kökenli bir dil. Yani dil konusunda da bayağı şeyler ama genelde Kreol konuşuyorlar ve ilginç bir dil. Yani böyle Fransızca gibi ama değil. Ee, ilginç bir şey var, tınısı var. Bir de konuşan insanlara bakıyorsunuz, Asyalı, işte Hintli, Hint kökenli. Böyle bayağı bir ilginç görünüyor. Şimdilik durum böyle. Devam edelim. Ada ülkelerinde en tarihi kısımlar sahillerdir. Çünkü ilk ulaşılan ve yerleşim kurulan yerler genelde sahil hattında oluyor. Ve burada size Mauritius isminin nereden geldiğiyle alakalı bir şey göstereceğim. Demiştim ya, bir tane Hollandalı prens. Onun anısına. Maurice de Nassau.
Burası Mauritius diye adlandırılmıştı. Ona dair bir tane şey koymuşlar. bin beş yüz doksan sekizde diyor Hollandalılar buraya ulaştığında diye başlıyor. Yani Mahebourg'un her, her ne kadar günümüzde çok böyle bir albenisi olmasa da ada tarihi açısından böyle bir önemi var. Bir de tabii Hollandalılardan önce, bin beş yüzlerden önce buralar bilinmiyor muydu? Biliniyordu. Seyşeller'de de aynısını ben anlatmıştım. Hani işte Portekizlisi, Fransızı, İngiliz'i geliyorlar ama bu adamlar önce de buralar zaten biliniyor. Ama çok fazla böyle yerleşim yeri kurulmuyor, şehirleşme olmuyor. Yani bu adamlar günümüzdeki e, devletçiklerin böyle köklerini, o medeniyetlerin köklerini bir nevi atıyorlar diyebilirim. Ama öncesinde tabii burada yerel halklar veya başka insanlar, Müslüman denizciler falan buralara geliyor, biliyor. Ama yerleşmeye pek müsait bulmuyorlar. Bu arada burada biraz şey kokusu var. Hafif böyle lağım kokusu var. Muhtemelen atıklar buraya geliyor veya burada bir temizlik sorunu var. Ama merak etmeyin, çok güzel plajlara gideceğiz. Dünyada birçok yerde olduğu gibi burada da İngilizler ve Fransızlar ciddi mücadele veriyorlar. Ve o günlerin anısına burada bir anıt var. Büyük Liman Deniz Savaşı anıtı. İngilizler ve Fransızlar deniz hakimiyeti konusunda çok ciddi savaşlar, mücadeleler verdiler. Ve burada Fransızlar kimi zaman üstün geliyor, kimi zaman da İngilizler. Böyle biraz gelgitli bir dönem. Benzerini biz de kendi tarihimizde yaşadık. İşte Osmanlı'nın belli toprakları veya Selçuklu'nun belli yerleri, özellikle Osmanlı'nın daha batıdaki toprakları kimi zaman Avusturyalıların eline geçiyor. İşte Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun. Venediklilerle böyle şeylerimiz var. Çok benzer. Yani tabii biz tarih sahnesinde zayıflayınca, geri plana düşünce başka milletler ön plana çıkıyor. İngilizler, Fransızlar. Bugün de örneğin benzerini Amerika ve Çin yapmakta. Özellikle denizde veya belli başlı e, adalar üzerinde hakimiyet iddia etme veya onlara dair mücadele verme konusunda benzer bir yarışın içindeler. Tarih sahnesinde bu birçok kez tekrarlanmış. Onun bir örneği de Mauritius'ta ve karşımızda da ona dair bir anıt var. Mahebourg kısmı bu kadar. Bir tane müze var ama yani pek gideceğimizi düşünmüyorum. Çünkü ben bu sene biraz yoğun çalıştım ve Mauritius'a gelme nedenim daha ziyade böyle dinlenme, deniz, kum, güneş. Benim Mauritius'ta olan ilk e, Nasıl diyeyim, etkileşimim iki bin on sekiz yılında bir grubu gezdirmiştim. Müslüman Mauritius'lu bir grup. Böyle İstanbul'da Eyüp Sultan sahabe turları yapmıştık. Ee, o gün işte yani Mauritius halkı nasıldır, nasıl insanlardır ona dair ilk yakınlaşma öyle olmuştu. O günden aklımızda kaldı. Geçen sene de Seyşeller'e gelince bu sene de dedik burayı bir plana alalım. E tabii mevsim de uyuyor. Deniz, kum, güneş konseptine de uyuyor. Belki seneye de böyle bir Madagaskar planı var. Yani bu bölgelere bakalım tabii Mauritius bizde nasıl bir etki bırakacak. Biraz sever hale geldim. Şimdi buradan sonra bir yemek yiyelim diyoruz. Çünkü açız. Uçakta yediğimiz kahvaltıyla duruyoruz. Yemekte de muhtemelen yerel mutfağa dair bir şeyler, e, tadacağız. Burada Hint mutfağı çok ön planda. E, Çinlilerin de şeyleri var. E, yemek yerleri var ama çok fazla değil. Onlar belli, belli bölgelerde yoğunlaşmış. Bakalım sizle de onu paylaşırız. Kaldığımız yere bir beş dakika uzaklıkta Bovalon diye bir A V M var. Burada geleneksel yemekler de var. Böyle farklı farklı dünya mutfağına dair örnekler de var. Fast food da var. Bir de süpermarket var. Biz o yüzden buraya geldik. Biz tabii geleneksel yemekleri deneyeceğiz. Şimdi gidelim. Hem tatlar hem de fiyatlar konusunda size bilgi vereceğim. Good Korma diye bir yere geldik. Kuzey Hindistan mutfağı diyor. Şimdi böyle bir menü alıyoruz. Ben koyun etli aldım. Burada mercimek var. Burada bezelye ve baharat karışımı. Şu bizim Kemalpaşa'ya benziyor şekil olarak. Gulab jamun dedikleri tatlı. Ba- bu da şey sarımsaklı ekmek, nan diyorlar. Ee, şeyi sorduk, baharat olayı nasıl dedik? Az dedi. Gerçekten de öyleymiş. Yani böyle zehir gibi insanın midesini alt üst eden bir baharat olayı yok. Yani tam böyle kıvamında kullanmışlar. Burası mesela arkadaş tavuk aldı. Diğer ikimiz koyun aldık. İçecekler falan hepsi bin beş yüz lira tuttu. Yani otuz euro. on euroya şöyle bir menü yiyorsunuz. Yemekten sonra market alışverişine gittik. Fe-, fiyatlar fena değil. Böyle birkaç kahvaltılık bir şey aldık. Akşam hava çok güzel, serin. Böyle klimaya ihtiyaç yok. Sivrisinek var mıdır diye sordum. Olursa dedi şurada Sivrisinek kovucu varmış. Bu arada burada önce bunu açıyorsunuz ki elektrik gelsin. Prizler de bizimkinden farklı. Ya internette farklı yani, hem C tipi bizim kullandığımız hem de G tipi diyordu ama şimdilik biz hep böyle İngiliz usulü olanı gördük. Dönüştürücü getirirseniz işinize yarar. Bu bölüm bu kadar bir giriş oldu. Yarın sabahtan bir denize gitmeyi, plaja gitmeyi düşünüyoruz. Oradan sonra yine bir yerleri görürüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.